Ben Ali İhsan Akkaş, İzmir Bornova ilçesi Zafer Mahallesi muhtar adayım. Muhtarlık makamı halkın sorunlarını, problemlerini tespit edip ilgili makamlara bildirip çözüm noktasında çalışan, aynı zamanda ilgili makamların tebligatlarını, bildirilerini de halka ileten bir makamdır. Hal böyle olunca muhtarlık makamı basit bir makam gibi görülmesin. Bu nedenden dolayı sosyal medyada son zamanlarda paylaşımlar görüyorum. İşte eski misyonunu yitirdi, eski işlevini yitirdi, muhtarlık makamı gereksiz diye bir takım paylaşımlarda bulunuyorlar. Bunun böyle olmadığını, bunun önemli bir makam olduğunu ortaya koyacak tek yegane merci muhtarın ta kendisidir. Muhtar nasıl bunu yapacak? İşte çalışmalarıyla, hizmetleriyle, taşıdığı eserlerle, mahallesine taşıdığı eserlerle bunları sergileyecek ve bu makamın önemini ortaya koyacak. Ben 30 yıldır bu mahallede vakıf ve derneklerde hizmet de veriyorum. Aynı zamanda ticaret yaptığım yıllarda da devam ettim. Bu 1996, 97 ve 98 yıllarında ekonomik durumu zayıf olan ailelere sünnet şölenleri yaptırarak ücretsiz, aynı zamanda gıda yardımı, aynı zamanda ekonomik yardımlar ve en önemli konu öğrencilerimize burs imkanı sağlayarak hizmetlerde bulundum. Muhtarlık makamının önemi, eğer ki önemsiz bir makam olsa valilik bir memurunu atar ve gerekli tebligatları yaptırır. Bu kadar basit bir şey olsa bürokratını atar ve çözülürdü. Belediye başkanları gibi seçimle geliyor. Belediye başkanlarından tek farkı yanı bütçesi yok. Belediye başkanlarının bütçesi olduğundan dolayı devletin parasını işte halkın yararına, kentlinin yaşam standardını yükseltme yönünde harcıyor ve Sayıştay müfettişlerine hesap veriyor. Muhtarlık makamının hesap verme gibi bir durumu yok. Bana göre muhtarlık makamı hesap vermek zorunda. Ben eğer muhtar olursam, Allah nasip ederse, sizler de destek verirseniz ben her yıl faaliyet raporumu açıklayacağım. Hesabını seçmenine, mahallesine vermeli muhtar. Değerli Zafer Mahallesi sakinleri, eğer desteklerinizi esirgemez oylarınızı verirseniz Allah'ın izniyle muhtar olarak seçilirsem Zafer Mahallesi için çalışacağıma söz veriyorum. Sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.